Sizler için arkadaşlarımızla birlikte en sık sosyal medyada tartışılan sünnet hakkındaki soruları derledik ve şimdi tek tek bunları sizin için cevaplayalım. Haydi başlıyoruz.
Ünzile Hocam, erkek sünneti ne demek?
Erkek sünneti biliyorsunuz penis başı üzerinde prepisyum dediğimiz bir doğumsal deri katlantısı var. Bu bazen formasyonları farklı olur. Bazen her tarafını bir kapşon gibi, hırka gibi kaplar. Bazen sadece bir kısmını bir simit gibi çevirebilir. Bazen doku olarak miktarı az olur. O yüzden sünneti kimin yaptığı ve deri katlantısından ne kadar çıkarılacağı son derece önemlidir. Yani sünnet işlemi doğumsal olan prepisyum dediğimiz bu deri katlantısının bir kısmının daha sonra cerrahi olarak çıkarılması işlemine sünnet işlemi diyoruz.
Tıbbi olarak sünnetin faydaları biliniyor mu?
Sünnet konusunda tartışmalar tüm dünyada devam ediyor. Hekimler arasında da devam ediyor. Hatta bazen sosyal medyada çocuk cerrahları arasından, bizim ülkemizde de farklı branştaki hekimlerden sünnet işleminin gerekli olmadığı yönünde paylaşımlarla da karşılaşıyoruz. Ancak bir takım araştırmalarla ispatlanmış ki özellikle HIV, HPV konusunda yapılan karşılaştırmalı çalışmalarda kesinlikle 7 ila 10 kat arasında sünnetli olan erkeklerin daha az yakalandığı ispatlanmış. Uganda'da, Etiyopya'da, Amerika'da ve bazı Asya ülkelerinde karşılaştırmalı gruplar oluşturulmuş. Hiç sünnet olmayan erkeklerin çok eşliliği ile ne kadar bu hastalıklara yakalanıyor? HIV, AIDS ve HPV'ye ne kadar yakalanıyor? Sünnet olmuş ve çok partnerli, en az 6-7 tane farklı kadınla ilişkisi olan çok sayıda sünnetli erkek karşılaştırılmış ve bakılmış ki sünnet olan erkeklerin istisnasız bir şekilde HIV ve HPV gibi enfeksiyonları daha az taşıdıkları ve kadınlara daha az bulaştırdıkları, kendilerinin de daha az penis kanseri oldukları, kendilerinin de daha az bu hastalıklarla yaşadıkları ve onlarla birlikte olan kadınların da çok çok daha düşük oranda rahim ağzı kanseri oldukları ispatlanmış. Bunun üzerine Amerika'nın birçok eyaletinde sünnet işlemleri rutin olarak başlatılmış. Bazı Avrupa ülkelerinde de yetişkin erkekler bu sebeple kendilerine sünnet yaptırmaya başladılar ve bazı kadınlar da cinsel ilişki kurmadan önce birlikte olacakları erkeklere sünnet yapılması koşulunu getirdiler. Biz biliyoruz ki artık sünnet olmuş erkeklerin Cinsel yolla bulaşan hastalıklara ve mikroplara yakalanma riski çok çok daha düşük.
Sünnetli erkeklere mikrop bulaşmaz diyebilir miyiz hocam?
Az önce verdiğimiz cevaptan şu anlaşılmasın. Daha doğrusu şu yanlış anlaşılmasın. Ya biz nasıl olsa sünnetliyiz, artık efsunluyuz, istediğimiz kadar kadınla birlikte olalım, nasıl olsa bize bulaşmıyormuş, prezervatif kullanmamıza da gerek yok gibi bir rahatlığı erkeklere vermiş olmayalım. Böyle bir riski de barındırıyor bu bilgiler. Şunu söylemek istiyoruz. Çok partnerli hayat her halükarda birçok problemi beraberinde getiriyor. Ruhsal problem, toplumsal problem ve fiziksel problemleri beraberinde getiriyor. Ama şu var ki çok partnerli hayat içerisinde birlikte olunan kadınlardaki enfeksiyonların oranı, çeşitliliği, birlikte olma sayınız ve penisin bu mikroplarla karşılaşma, temas yoğunluğu son derece önemli. Yani bir kez bir birliktelik olmuştur. Temas, enfeksiyon o kişiden daha düşük oranda geçecektir. Ama siz enfekte kadınlarla sürekli birlikte oluyorsanız bunun kesinlikle kaçar bir yolu yok. Yani her halükarda sünnetli de olsa, sünnetsiz de olsa çok partnerli hayatın mikrop taşıma ve bunu yayma riski çok çok yüksek. Yani erkeklerin sünnet olmasına güvenerek prezervatif kullanmaması ya da riskli grupların aşı olmaması kesinlikle onları da birlikte oldukları kadınları da asla korumayacaktır. O yüzden burada bir yanlış anlaşılmaya izin vermemeliyiz.
Peki hocam, neden erkek çocuklar sünnet ediliyor?
Şimdi burada sadece kız erkek ayrımı var mı gibi bir bu soruda hissiyat oluştu bende. Yani kızlara neden sünnet yapmıyoruz da ya da sadece neden erkeklere yapılıyor gibi bir soru. Şimdi erkek çocuklara sünnet yapılması medyada, toplumda şöyle tartışılıyor. Madem cinsel yolla bulaşan hastalıklardan koruyor, erişkin erkekler ergenlikten sonra kendisi karar versin. Yani ben sünnet olacağım ya da olmayacağım. Neden aileler daha küçük yaşlarda çocuklarına sünnet yaptırıyorlar gibi bir serzeniş ortaya çıkıyor. Yani çocuklara sünnet daha çocukluk çağında yapılmasın gibi itirazlar olabiliyor. Aslında burada çocukluk çağında yapılmasının dini ve kültürel yönleri olduğu gibi tıbbi gereklilikleri de var. Sadece erişkin erkekleri mikroplardan korumuyor sünnet. Aslında çocukları da koruyor. Bunu özellikle erkek çocuğu olan Hekimler, sağlık görevlisi anne babalarla ve diğer duyarlı olan anne babalarla konuştuğumuzda ortaya çıkar. Çünkü hekim olarak kendi çocuklarım, arkadaşlarımın oğulları ve kuzenlerimizle ilgili konuştuğumuzda genelde çocukların 7 yaştan sonra sünnet olması, sünnet düğününün mutluluğunu yaşaması ve ergenliğe geçişte erkek cinsel kimliğini kabullenmesi daha kolay olsun diye biliyorsunuz toplum olarak daha çok bu yaşlarda yapıyoruz. Yani 6 ile 9 yaşlarında yapıyoruz. Ama o yaşa kadar biz biliyoruz ki çocuklar büyük bir kısmı erkek çocukların elleri pipisinde dolaşıyorlar. Ve insanlar kızıyor. İşte oğlum çek elini, ayıp oluyor, herkesin içinde pipini kaşıma, karıştırma vesaire diye çocuk uyarılar alıyor. Aslında çocuklar biliyor musunuz o sünnet derisi içerisinde smegma var. Smegma derinin altını nemlendiriyor, beyaz bir sıvı oluşuyor. Ama çocuk tam taharetlenmeyi bilemezse, koşup terlerken vesaire o smegma bölgesinde enfeksiyon oluşuyor. Çoğunlukla bizim gözlemimiz mantar yönünde oldu. Kızarıklıklar oluşuyor. Çocuk o peynirimsi kaşıntılı sıvı yüzünden rahatsız olduğundan sürekli eli pipisinde dolaşıyor ve babalar sürekli o prepisyumu şöyle geriye doğru alıp orayı pamukla, ıslak bezle vesaire siliyor ve erişkin kadınlarda biliyorsunuz kullandığımız mantar kremleri vesaire var. O bölgeyi babalar rahatlatıyor sürekli. Bu grup çocukları yeni doğan dönemindeki sünnetli çocuklarla karşılaştırdığımız zaman yeni doğan döneminde olan çocukların bir daha mantar olmadığını, pipisini kaşımadıklarını görüyoruz. Çünkü oradaki artık sünnet derisinin altında sıvı birikimi, nemlilik, enfeksiyon gelişmemiş oluyor. Özellikle çöl bölgesinde koşan, oynayan çocukların işte Mısır, Etiyopya, Sudan ya da Arabistan gibi çok fazla sünnet olmayan çocukların sürekli enfekte oldukları görülmüş. Hatta kum tanelerinin o prepisyumun altında biriktiği tespit edilmiş ve sünnet işleminin özellikle bu çocukları daha da rahatlattığı görülmüş. Bizler dini boyutlarını ayrıca konuşalım ama bizler kendi kültürümüzde, toplumumuzda çocuklarımızı ergenlik dönemine girmeden, yani henüz testis, penis erişkin boyutlara geçmeden, koltuk altı genital tüylenmeler başlamadan çocuğun kendi mahrem alanını rahatsız etmemek adına daha çok biz çocukluk çağında 6 ila 9 yaş arası ya da ilk 1,5 yaşta sünnet yapmayı tercih ediyoruz.
Hocam, sünnet erkek orgazmını etkiler mi?
Şimdi sünnetin son günlerde özellikle ürolog, jinekologlar arasında tartışıldığı yönü cinsel sağlığı nasıl etkiliyor acaba? Yani sünnet olan bir erkekle sünnet olmamış olan bir erkeği haz yönünden erken boşalma, sertleşme kalitesi ya da bir kadını orgazm edebilme kapasitesinde bir farklılık var mı? Ama takdir edersiniz ki bunu karşılaştırmak çok zor. Çünkü subjektif bulgu bunlar. Kişi ben daha haz duyuyorum. Yani onu bir ölçeklendirmemiz lazım. İlişkinin süresi, manyetik rezonans görüntülemeler ve kadının boşalma süresi vesaire. Ayrıca kadın da erkeği etkileyeceği için o erkeğin belki 10 kadınla olan ilişkisi birbirinden de farklı olduğu için karşılaştırmak çok zor. Bunun için sünnet olan erkekle sünnetsiz erkeğin cinsel karşılaştırmasını ancak şu şekilde yapabiliriz. Bir grup erkek bunların 30 yaş, 40 yaş belli bir cinsel hayatı olmuş olsun ve sünnetsiz olarak bu hayatlarına devam etsinler. Ama bir dönem sonra sünnet olmaya karar verdiler ve bunun üzerinden de sünnetliyken bir cinsel hayatları devam etsin ve biz onlarla çalışma yapalım. Onların görüşlerini alalım. Sizin sünnet olmadan önceki cinsel hayatınızla sünnet olduktan sonraki hayatınızı bize özetler misiniz diyelim. Hangi farklılıklar oldu hayatınızda? Bunu merak ediyoruz diyelim ve dünyanın her ülkesinden, her yerinden bu şekilde gönüllü erkeklerle geriye dönük çalışmalar yapabiliriz. Ancak ayrımı bu şekilde yapabiliriz. Çünkü bir balığa susuz yaşamak nasıldır diye soramayız. Ya da suyun içindeki bir balığa susuz dışarıdaki insanların nasıl canlıların nefes aldığını, yaşadığını anlatamayız. Bu şöyle bir çalışmaya da benziyor. Amerika'da, Kanada'da seksologlar porno izlemeyen erkeklerle porno izleyen erkeklerin cinsel hayatını karşılaştırmak istemişler. Ama 20 yaşına kadar hiç pornografi izlememiş erkek bulamamışlar. Yani 8-9 yaştan itibaren bütün erkekler porno izlemişler ve onları asla karşılaştıramamışlar. O yüzden aynı o şekilde porno izlemeden önceki hayatınızla porno izledikten sonra ya da bağımlı olduktan sonraki cinsel hayatınız nasıl, ruh sağlığınız nasıl, yaşam kaliteniz nasıl diye ancak o şekilde karşılaştırabiliriz. İşte şu anda da tıp bilimi bir erkeğin gerçek anlamda sünnet olmasıyla sünnet olmaması arasındaki farkları çok da ortaya koyabilmiş değil.
Sünnet kadın orgazmını etkiler mi hocam?
Kadın orgazmı açısından da şöyle, bir kadın aynı diğer soruya benziyor. Sünnetli bir erkekle de birlikte olacak, sünnetsiz erkekle de birlikte olacak. Ama şu da var. Her erkeğin sevişme tekniği ayrı, kadına muamelatı ayrı, kadın orgazmına verdiği önem ayrı, kadına verdiği değer ayrı. Burada da kadının tek sünneti ayırt etmesi zor olsa gerek. Ama şöyle olabilir. Ben A erkeğiyle 10 yıl sünnetsiz olarak cinsel ilişki kurdum. Şimdi o erkek sünnet oldu. 10 yılda aynı erkekle ilişki kuruyorum ve o zamanki 10 yılla şimdiki 10 yılı karşılaştırır mısın? Ya da size karşılaştırabilirim diyebilir bir kadın. Ama yoksa cinsellik bir bütündür. Yani sadece sünnet olmaya penis başındaki yani 1-2 santimlik derinin varlığıyla yokluğunun bir kadın orgazmında çok fark yaratacağını zannetmiyorum. Çünkü kadınlarda orgazmın dinamiği daha çok duygusal, psikolojik, erkeğin yaklaşımı, erkeğin değer vermesi ve ön sevişmenin süresinden sertleşmenin kalitesi ve penisin sağlıklı ereksiyonuyla alakalı. Penis erken boşalıyorsa, sertleşme kalitesi zayıfsa, sünnetli de olsa, sünnetsiz de olsa kadın zaten orgazma ulaşamayacaktır. O yüzden kadın orgazmı açısından penisin sünnetli olmasıyla olmaması arasında çok fark olacağını düşünmüyorum. Ama fark neydeydi? Mikrop kapma konusundaydı. Onun da mekanizmasını tekrardan anlatırız. Neden prepisyum olan erkekle kadının enfeksiyonu daha çabuk gelişiyor? Onlar da ayrı tıbbi biyolojik açıklamayı gerektiriyor.
Peki hocam, sünnet işlemi kaç yaşında yapılması idealdir sizce?
Şimdi sünnet işlemi her yaşta yapılabilir ve dediğim gibi İslam dini geldikten sonra sevgili peygamberimiz erkekler ileri yaşlarda sünnet oldular. 70 yaşında da Müslüman olan erkek sünnet oldu. Ama bizim Peygamber Efendimizin önerdiği ve modern tıpla da birleştiğimizde uyuşan yaş aralığı hangisi biliyor musunuz? Bir yeni doğan dönemi ile ilk 1,5 yaş arası, diğeri de 5-6 yaştan 9 yaşa kadar, ergenlik öncesine kadar ideal bir zamanlama. Peki neden arada sünnet yaptırmak istemiyoruz? Yani 2 ila 5 yaş arası çocuklara neden sünnet yaptırmak istemiyoruz biliyor musunuz? Bu dönem çocukların cinsel kimlik gelişim dönemi.
Ve oral dönem, anal dönem arkasına ödipal dönem diyoruz. Ödipal dönem çocuğun cinsel kimliğini sahiplendiği bir dönem. Ben erkeğim, ben kızım dediği dönem ve çocuğun pipisinin bir kıymeti ve anlamı var çocuk için. Ben erkeğim, benim bir pipim var ve ileride baba olacağım şeklinde çocuk kendisini tam cinsel organını sahiplemişken dışarıdan hekim de olsak bizim o pipiye müdahalemiz, istediğimiz kadar o yaş grubu çocuğa anlatmaya çalışalım. Asla çocuk idrak edemeyecek. Hem psikolojik olarak idrak edemeyecek hem de fiziksel olarak idrak edemeyecek. Ve çocuğun en inatçı dönemi, her şeyi çok itiraz ettiği ve çok zor uyum sağladığı dönem. Güvenli bağlanma dönemi. İşte orada aileye karşı belki güveni kırılacak, hekimlere karşı güveni kırılacak ve çocuk bir organını kaybettiği hissine kapılacak. Yani siz oradan bir santim deri çıkarıyorsunuz ama çocuk zannedecek ki benim pipim düşecek, benim pipimi tüm çıkaracaklar, pipimi koparacaklar. Yani çocuk kafasında onu büyük bir kayıp olarak algılayacak. İşte biz ödipal dönem, cinsel kimlik döneminde penise dokunmuyoruz, anüse dokunmuyoruz, çocukların cinsel organlarına olabildiğince tıbbi ihtiyaç olmadıkça dokunmuyoruz. Yeni doğan dönemi ilk bir ay biliyorsunuz annenin memesinde kolay emiyor çocuk ve altını değiştirmek kolay ve günde 8-10 kere en az emiyor. Devamlı annenin göğsünde ve o zaman çok da dönemiyor çocuk sağa sola ve poposu açık bir şekilde yatırdığında anne pipinin penisin iyileşmesi çok daha kolay. Açık yatırdığınızda oksijen alması çok daha kolay. Çocuk oyun oynamadığı için, hareket etmediği için iyileşmesi çok daha kolay. Ve ağrı eşiği nörolojik olarak da yeni doğan evresinde daha düşük olduğu söyleniyor. Yani bu tam bilimsel ispatlanmış değil ama yine de lokal anesteziyle çok daha kolay yapılabiliyor sünnet işlemi. Ve bu çocukların iyileşmesi de daha kolay olduğu için ilk bir ayda yapılması çok daha kolay olur deniliyor. İlk bir ay kaçırılmışsa çeşitli sebeplerle ilk 1,5 yaşta çocuk henüz tam cinsel kimlik ödipal döneme geçmeden yapılması da kolaylıklar sağlıyor. 6 ila 9 yaş, 10 yaş arasında yapılması çocuğun kendi erkek kimliğini kazanırken neden sünnet oluyorsun? Tıbbi boyutu ve dini boyutuyla öğrenmesi çocuğun iletişimi açısından çok daha kolay. Lokal anesteziyi anlayabilir, duruma göre genel anestezi kullanılabilir. Çocukla iletişim çok daha kolay olduğu için bu yaş gruplarını tercih ediyoruz.
Ünzile Hocam, sünnet işlemini kimler gerçekleştirmeli sizce?
Çocuklar geçen bana sordu, anne eskiden sanki sokaklarda böyle sünnetçi geldi, sünnetçi amcalar varmış, çantaları varmış ve çocukların sünnet düğünlerini yapıp herkesin içinde kutlamalar yapılıyormuş falan diye. Evet, gerçekten öyle bir zaman dönem varmış gelenek. Yani sünnet konusunda sanırım halk arasındaki şifacılardan mı diyelim, hekim dışı sünnet yapan insanlar varmış ve aynı düğün günü yapılırmış ki çocuk o esnada hem eğlensin hem dikkati dağılsın ve oyun oynarken işte hediyeler verilirken bu işlemde halarlı güreli ortadan çıksın gibi düşünülüyormuş sanırım ama şimdi çok imkanlarımız gelişti. Anestezi kremleri, teknikler, çocuklarla güzel diyalog kurulup ve hastane ortamlarında steriliteye dikkat edilerek özellikle hekimlerin tabii ki yapması uygun olur. Çocuk cerrahlarımız yapıyor, genel cerrahlarımız yapıyor, daha çok ürologlarımız yapıyor, aile hekimlerimiz yapabiliyor. Yani sonuçta mutlaka hekim tarafından yapılmalı çünkü derinin tümden çıkarılması risk oluşturabilir. İşte çok az bir kısmının alınması anlamlı olmayabilir. Keza iyileşme sürecindeki o bakımlar, çocuğun pansumanı çok sıkı bandaj yapılıp kan akımının akmadığını görüyoruz vesaire. Yani komplikasyonlar çıkabilir. İşte o yüzden de hekimlerin elleriyle hastane ortamında yapılmalı tabii ki.
Hocam, sünnet yapılırken risklerden bahsettiniz. Peki anne baba olarak bizlerin yapması gerekenler neler?
Şimdi sünnet basit bir işlem gibi görülüyor ama gerçekten sünnet olduğu dönemde anne babanın çocuğa biraz daha ihtimam göstermesi gerekiyor. Öncelikle mikrop kapmaması gerekiyor. Penis bölgesinin hava alması gerekiyor. Çocuklarda ödem olabiliyor. Ödemle mücadelede kullanılacak solüsyon, buz vesaire çocuğa destek olmak gerekiyor. Eğer büyük bir çocuksa biraz sıkılabiliyor, sürekli yatmak istemiyor, hareket etmek istiyor. O sırada kanamalar olabiliyor. Dikiş açılmaları işitiyoruz. Hematom dediğimiz pıhtı birikmeleri olabiliyor. O yüzden özellikle sünnetin yapıldığı gün çocuğun az hareket etmesi, anne tarafından, anne baba tarafından desteklenmesi, pansumanı, bakımı doktoru tarafından kontrollerinin yapılması, antibiyotik kullanım gerekiyorsa ya da antibiyotikli kremlerle bakım son derece önemli. Eğer her şey yolunda giderse ve güzel bakım olursa evet gerçekten çok daha güzel bir iyileşme olacaktır.
Ünzile Hocam, sünnet kutlanıyorsa ilk adet kanaması da kutlanmalı diye bir görüş çıktı son zamanlarda. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim eğitimlerimizin en önemli gayelerinden biri hem vajinismusu önlemek hem anorgazmiyi azaltmak ve özellikle kız çocuklarının ergenlik dönemini kolaylaştırmak, mutlu bir geçiş sağlamalarını, büyüyen abla olarak yetişkinliğe geçişlerini sağlıklı bir şekilde yapmak gayesi taşıyoruz. Peki neden bunu ihtiyaç duyduk? Çünkü gerçekten annelerimiz, toplumumuz çok utangaç, çok çekingen ve kız çocukla anne adolesana girişin en önemli belirtisi ne biliyorsunuz? Adet görmek. Yani ilk adet görmeye biz menarş diyoruz. İşte çocuklarımız menarş dönemindeki geçişi, mutlu geçiş yapamıyorlar. Yani sünnet olmayla bir erkeği geçişini güzel yapabiliyoruz. Ama kız çocuklarımızınki eksik kalıyor burada. Bu bizim eksiğimiz, toplumumuzun eksikliği ve annelerimizin kız çocuğuyla utangaçlığı ve güzel iletişim kuramaması, bu kuşaklar böyle gitmiş. Ama biz bu zinciri kırmak istiyoruz artık. Ve kız çocuklarımızın, evet, eğitim videolarımızda anlattık. Süslü petler, kurdeleli petler, annelerin çantasına koyması, kızına hangi yaşta öğreteceği, bunların hepsini eğitimlerin içerisinde bulabileceksiniz. Ama biz burada bu soruyu cevaplayalım. Kutlamak gerekir mi? Bu ailenin dinamiklerine göre değişebilir. Kız çocuğu kendini mutlu hissedecekse bir küçük, ne bileyim, pasta yapılabilir. Üstüne kırmızı kurdeleler konulabilir ve artık sen büyüyen abla oluyorsun ve sen artık mesela dişi kimliğinle şunlara daha çok özen göstermelisin. İşte öz bakım konusunda, genital bölge, işte diğer vücut temizlik konusunda ve petleri nasıl kullanacak, bu bilgilerin verilmesi, o günlerde nelere dikkat edecek, anneyle güzel iletişim ve evet artık büyüyen abla oldun diye bir küçük kuzenleriyle kutlama yapabilir veya aile içerisinde anne baba ve diğer kardeşlerle kutlama yapılabilir ya da sadece bir eğitim, bir hediye alınarak mesela süslü kilotlar olabilir, kıyafet, pijamalar olabilir, kızımızın hoşuna gidecek. Bunlar yapılabilir. Bence bir sakıncası yok ama tabii ki ilk adet oldu diye bütün aleme düğün yapıp, cümbüş yapıp büyük bir törene gerek yok. Çünkü daha çok belki nasıl erkeğin cinsel organı ve mahremiyetine dikkat edelim diyoruz. Kız çocuklarının da mahremiyetine ve özeline dikkat etmekte sayısız faydalar var. Ve özellikle menarş, hani bu soruya teşekkür ediyorum çünkü Çocuklarımızın, kız çocuklarımızın ilk adette girişinde çok travmalar görüyoruz. Okulda ansızın oluyor, arkadaşları gülüyor, annesi anlatmamış oluyor, çocuk kanser olduğunu, hasta olduğunu, öleceğini zannediyor ve kendi bedeni kirlendi zannediyor. Çocuk onu bir hastalık gibi görüyor. Hastalık günlerim şu diyor. Hayır, tam tersi iyilik günleri, iyileşme belirtisi, yumurtalıklarının çalıştığını gösteriyor. Anne olmaya hazırlığın başladığını gösteriyor. Bunlar çok şükredilecek mükemmel nimetler. Ama maalesef toplumumuz bunları bir hastalıkmış ve negatifmiş gibi çocuk üzerine ek yükler getiriyor ve bu kız çocuklarımız evliliklerine geçişte çok zorlanıyorlar ve cinsel hayatta da mutluluğu oturtturmakta maalesef çok zorlanıyorlar. O yüzden bizim adolesan eğitimlerimiz hem ebeveynler hem de büyüyen ablalar, genç kızlarımız için sayısız faydalar getirecek inşallah.